Herkese yeniden merhabalar. Bugün saç dökülmemi nasıl durdurduğum ve saç bakımıyla alakalı bir video hazırlıyorum. Çünkü beni takip ediyorsanız mutlaka videolarımı daha önce duymuşsunuzdur ve beni tanıyan herkes de bilir saçlarımın ne kadar döküldüğünü. Avuç avuç, yani normal bir insanın bence bu kadar saçı dökülemez. Bende bir anormallik vardı bence. Böyle evin her tarafında, bütün halıların üstünde benim saçlarım vardı. Özellikle annem çok muzdaripti bu durumda. Ve bana sürekli saçlarına bakım yap, saçlarını topla falan diyordu. Ki evin içinde ben saçlarımı toplayamam. Zaten gün içerisinde çok fazla toplu ve sıkı kalıyor. Havasız olduğu için evde en azından açık olması ve hani hava alması gerekiyor saçlarımın. Saçlarım çok uzun bir zamandır dökülüyor. 3-4 yıldır dökülüyordu ve ben hani bu çok normal karşılıyordum. Hiç de böyle bir bakım yapma ya da böyle hani saçlarıma bakma gibi bir çabam yoktu açıkçası. Ama son zamanlarda özellikle şu bebe saçlarımızın olduğu şu köşe kısımlar vardır ya, benim oralar artık neredeyse kelleşmeye başlamıştı. Ve anneannem sürekli işte bu saçın haline, şu saçına bakım yap, şu saçına bakım yap, bak dökülüyor, çok az kaldı falan diye. Böyle sürekli uyarıyorlardı beni, artık saçına bir şey yapmalısın, şu saçı geri kazanmalısın gibi. Ben de artık şuralarımın hani kelleşmeye başladığını görünce artık dur demem gerektiğini anladım. Ve işe ilk olarak saçlarımı kestirerek başladım. Çok uzun saçlarım vardı. Toplanabilecek, topuz yapılabilecek en kısa saçı kestirdim diyebilirim yani. Zaten saçlarımı kestirdikten sonra bir miktar da olsa saçımın dökülmesi hafiflemişti. Çünkü tamamen hani kırıktı. O saçların hepsi ölü saçtı. Ben boşuna tutuyordum saçlarımı. Sadece topuz yapmak için kullanıyordum yani saçlarımı. Sonra bir şampuan arayışına girdim. Biliyorsunuz zaten bu süreci Snapchat'ten şuradan buradan sizinle paylaşıyordum. Birçok şampuan denedim dökülme karşıtı ve benim saçımın tek problemi dökülme de değil. Aynı zamanda nemsiz ve çok kuru yıpranmış saçlarım vardı. O yüzden hem saçımı kurutmayacak hem de dökülmesini önleyecek bir şampuan arıyordum. Biliyorum çok fazla şey istiyorum ama Yves Rocher'in dökülme karşıtı şampuanını denedim, Dove'un şampuanını denedim, Pantene'i denedim, Elidor'u denedim. Hiçbiri bir işe yaramadı. Özellikle Yves Rocher'inkinden çok umutluydum ama nefret ettim o şampuandan. Bir kere kokusu berbattı. Belki serumuyla birlikte kullansam daha fazla işe yarayabilirdi ama saçımı kas katı yaptı. Çok kötü kokuyordu. Hiçbir şekilde dökülmesine bir faydası olmadı. Ki zaten ben şampuanın tek başına saç dökülmesini durdurmayacağını bilincindeyim. Sadece kullandığım diğer ürünleri ve maskeleri desteklesin ve saçımda ağırlık yapmasın, maskelerimi iyi arındırsın istiyorum. Benim bu arayışlarım süre gelirken Revigen markasının kurucuları benimle iletişime geçtiler ve yeni çıkacak şampuanları bana göndermek istediklerini söylediler. Ben tamam dedim, beğenirsem hani videomda anlatırım, gösteririm. Ürün geldi. Yaklaşık 1-1,5 aydır ben bu ürünü kullanıyorum ve gerçekten aradığım şampuanı buldum diyebilirim. Rica ediyorum firma gönderisi diye önyargılı davranmayın çünkü gerçekten beğenmesem videoma dahil etmezdim bu ürünü. Bir kere kokusu çok güzel kokuyor. Böyle çok soft bir kokusu var. Şampuanın kokusu garip bir şekilde benim için çok önemli. Saç dökülmesine ne kadar etkisi vardır gerçekten bilmiyorum. Ama ben dediğim gibi haftada 2 kere maske uyguluyorum. Maskeleri ilk önce saçımı hiç su değdirmeden yağlı şekilde ilk önce bundan çok böyle bir avuç kadar neredeyse kocaman bir miktar alıyorum ve saçımı iyice yediriyorum şampuanı. Daha sonra duruluyorum ve tamamen tek seferde arındırıyor. Birazdan göstereceğim o çok yoğun maskeleri bile Ve saçımda hiçbir şekilde ağırlık yapmıyor. Bu benim için çok önemli. Saçımı kurutmuyor, ağırlık yapmıyor ve tamamen istediğim gibi arındırıyor. Benim için bir şampuanda olması gereken tüm özellikleri barındırıyor. Ve bu benim ikinci kutum, ikinci tüpüm. Bir tanesi bitti, ikinciye geçtim. Deneyimlemek için yaklaşık 1-1,5 aydır kullanıyorum zaten. Bu arada şampuanıma son 2-3 haftadır da çam terebentini katıyorum. Yaklaşık bir kapak aldım ve bunu şu an boş kutusunu görüyorsunuz. Bunu ben başka bir kaba boşalttım. Tüm bu ürünü alıp bir kapakta çam terebentini ekledim ve şampuanımı artık o şekilde kullanıyorum. Şampuanın bu halinden çok memnunum. Çam terebentin çok azıcık böyle kokusunu etkilese de çok ciddi bir hani kötü bir kokusu olmuyor. Söylemeyi unuttum. Ben bu şampuanı kullandığım zamanlarda hiçbir şekilde yanına bir krem kullanmıyorum, duşta açıcı bir krem. Çünkü çok iyi açıyor saçlarımı. Hiçbir şekilde ekstra bir kreme ihtiyaç duymuyorum ve videonun başında söylediğim üzere çok yıpranmış, çok ince telli. Normalde asla kremsiz açılmayacak saçlarım var. Ama bu çok güzel açıyor, çok güzel nemlendiriyor saçlarımı ve hemen böyle tarak kayıyor. Duşta ekstra bir kreme ihtiyaç duymuyorum. Böyle saçma sapan bir sırayla gidiyorum. Uygulayış sırasına gitmiyorum ama neyi ne şekilde uyguladığımı, hangi sırayla uyguladığımı da söyleyeceğim. Şöyle iki tane maskem var kullandığım ve bu maskelere bayılıyorum gerçekten. Gerçi bir tanesi maske değil. Organik Hindistan cevizi yağı. Bu sıralar çok meşhur organik Hindistan cevizi yağı. Mutlaka siz de duymuşsunuzdur. İnanılmaz bir yağ. Ben bunu vücuduma kullanıyorum. Saçlarıma zaten kullanıyorum. Kirpiklerime kullanıyorum. Mükemmel bir nemlendirici yağ aslında bu. Ama cildinize kullanmadan önce birazcık tüylenme yapabileceğini söylemem gerekiyor. Kirpikleri ve saç köklerini besliyor çünkü. Onu da unutmamanızı tavsiye ederim. Ben yine de bazen cildim çok kuru olduğunda bunu nemlendirici olarak yüzüme sürebiliyorum geceleri yatmadan önce. Konumuza geri dönelim. Hindistan cevizi yağını saçıma nasıl uyguluyorum? Bu böyle gördüğünüz üzere katı bir yağ ama elime aldığım anda tamamen sıvılaşacak. Göreceksiniz şimdi. Böyle şu an katı bir halde. Kuru elimle ovuşturuyorum. Islakken hiçbir şekilde erimiyor. Böyle kuru elimle ovuşturuyorum ve tamamen böyle sıvı yağ <laughs> kıvamını alıyor. Sonra bunu ben saçımı şöyle 4 eşit parçaya ayırıyorum. Ve saç diplerimden başlayarak böyle saçlarıma masaj yapa yapa, zaten saç diplerinize masaj yapmak da kan dolaşımını arttırdığı için saçlarınıza iyi geliyor, yani saç diplerinize. Bunu böyle masaj yapa yapa tüm saçım ıslak görünecek kadar böyle saçlarıma teker teker uyguluyorum. Daha sonra tarıyorum ve böyle streç film sarıyorum. Daha böyle ısıyla daha iyi saç diplerime nüfuz etsin diye. Streç filmin üstüne de bir bandana veya bir tülbent takıyorum. O şekilde uyuyorum. Eğer vaktim varsa o şekilde uyuyup ertesi sabah kalktıktan sonra duş alıyorum. Ve nasıl yıkadığımı da demin anlatmıştım. Hiçbir şekilde su değdirmiyorum ilk aşamada. Çok böyle fazlaca şampuan alıyorum avucumun içine ve onu tamamen kuru, hiç su değmemiş saçlarıma böyle iyice yediriyorum. Sonra duruladığımda tek seferde bile çıkmış oluyor. Ben ikinci kere de şampuanlıyorum saçımı. Bu şekilde Hindistan cevizi yağını haftada bir kere kullanıyorum. Normalde siz bunu haftanın 2 günde kullanabilirsiniz ama ben diğer bir gün için başka bir maske kullanıyorum. Bu arada şu elimi sileyim geleyim önce.
Ay çok güzel kokuyor ya. Ben Hindistan cevizine de, kokusuna da, yağına da, her şeyine bayılıyorum. Bunu böyle sürdüğüm zaman kurabiye kokuyor falan diyor annemler evin içinde. Çok hoşuma gidiyor. Ben çok seviyorum gerçekten bunu. Organik Hindistan cevizi yağını ben Makrolardan alıyorum ve Watsons'larda var sanırım. Ama bunun 50 lira olması lazım fiyatı. Eğer buna bu kadar para vermek istemiyorsanız doğakozmetik.com'da linkini şuraya yazarım. Orada çok daha uygun fiyatlı Hindistan cevizi yağı varmış. Bana da sizler söylemiştiniz. Bu elimdeki bittikten sonra ben de ona bakarım muhtemelen. Sonra ikinci kullandığım maske de çok meşhur olan, bütün blog dünyasında çok fazla övülen Dax'ın Super Gross'u. Bu içerisinde böyle bir sürü bir sürü organik yağların bulunduğu çok güzel bir yağ. Çok ilginç jöle gibi bir kıvamı var. Bunu nasıl uyguluyorum? Aynı Hindistan cevizi yağını uyguladığım gibi uyguluyorum saçıma ve aynı şekilde uyuyup ertesi gün yıkamaya özen gösteriyorum. Ben dediğim gibi haftanın bir günü Hindistan cevizi yağını, diğerinde de bunu kullanıyorum. Siz ikisinden birini tercih edebilirsiniz. Ben bahsettiğim gibi o dönem saç bakım rutinine, böyle saç bakım ürünlerine çok fazla yöneldiğim için bunu da onu da denemek istedim. Ama eğer ona o kadar para vermek istemezseniz Dax'ın bu Super Gross'unu tavsiye edebilirim. Bu 30 lira olması lazım. Watsons'larda da var. Ben kuaför malzemeleri satan bir yerden almıştım. Watsons'ta da 30 liradır diye tahmin ediyorum. Bir telefon görüşmem vardı, o yüzden video kaydını durdurup geri geldim. Eğer ışık vesaire değiştiyse sebebi bu. Son bir ürünüm kalmıştı. Tam ondan bahsedecektim. Şu an elimde tuttuğum ürün gerçekten bana saç bakımını sevdiren bir ürün. Hayatımda kokladığım en güzel kozmetik ürün diyebilirim. Hatta hayatımda kokladığım en güzel şeylerden biri. Morphos'un Milk Therapy saç köpüğü. Böyle inek şeklinde çok tatlı bir deseni var. Böyle sallıyorsunuz. Ve şimdi yapısını göstereceğim size. Sallıyorum. Bakın. Akacak şimdi. Böyle bir ürün ve mükemmel kokuyor. Yani bunun tarifi yok. Evet, milkshake gibi kokuyor ama çok güzel bir milkshake gibi. Mutlaka bunu alıp bulma şansınız, koklama şansınız varsa lütfen bunu bir kere koklayın. Bayılacaksınız. Yani yapısından çok kokusu için kullanıyorum. Bunun içinde böyle maskot gibi oldu zaten. Sürekli ben sürüyorum. Annem sürüyor, ablam sürüyor falan. Çünkü kokusunu çok seviyoruz. Şimdi ben bunu elimden nasıl çıkaracağım? Aslında Morphos'un bu milkshake köpüğünü ben çok fazla duyuyordum. Ama bir şekilde elim hiçbir şekilde gitmiyordu. En yakın arkadaşlarımdan biri bunu çok uzun bir zamandır kullanıyor. O tavsiye etmişti bana. Hani ben bunu 1,5-2 yıldır kullanıyorum. Saçımda hiç kırık yok şu an, mutlaka alıp denemelisin falan diye. Ben de Elsev'in mucizevi yağını kullanıyordum saçımı duştan sonra açmak için. Tangle Teezer tarağımla, ondan da bahsedeceğim. Ama hani onun saçıma çok bir etkisi olmadığını fark ettim. Ya da saçıma alıştı ona, bilmiyorum. İlk başlarda çok seviyordum ama artık hiçbir etkisi olmamaya başladı saçlarım için. Ben de o yüzden buna bir şans vermek istedim ve bayıldım. Sanırım bundan sonra saç bakımımın vazgeçilmez bir parçası olacak. Dediğim gibi mutlaka koklama şansınız varsa bunu bir kere koklayın. Bu arada çok uygun bir fiyatı var. Bunun 17-18 lira gibi bir şey olması lazım. O çok uzun bir süre gidiyormuş. Arkadaşım 2 yıldır bir tanesini bitirememiş. Saç bakım anlamında bahsedeceğim son ürün de Tangle Teezer tarağım. Beni takip ediyorsanız mutlaka daha önce bunu ben de görmüş ve duymuşsunuzdur. Dediğim gibi çok ince telli saçlarım olduğu için ben çok seviyorum bu tarağı ama eğer kıvırcık saçlarınız varsa Tangle Teezer'ı çok sevmeyebilirsiniz.
Daha çok yıpranmış ve ince telli, çabuk karışan saçlar için ideal bir saç tarağı bu. Dediğim gibi eğer isterseniz bakabilirsiniz. Bu arada Fashion görmüştüm. Sanırım L'Oreal'in buna çok benzeyen bir tarağı varmış ve Tangle Teezer'a muadil olabilirmiş. Eğer buna o kadar para vermek istemezseniz L'Oreal'in tarağına da bakabilirsiniz. Evet, bahsedeceğim tüm ürünler bu kadar. Bunun haricinde neler yapıyorum? Saçıma kurutma haricinde hiçbir şekilde ısılı bir işlem uygulamıyorum. Saçımı ısıya maruz bırakmıyorum. Sadece kurutuyorum. O da benim saçlarım gerçekten zor kuruyor ve hani ben o ıslak hissiyatına, sırtımın ıslanma hissiyatına katlanamıyorum. Sadece saçımı kurutuyorum. Ve onun haricinde yaptığım, daha öncesinde yaptığım bir hata, çok sıcak suyla duş alırdım. Bu cildimiz için de, saçımız için de gerçekten çok zararlı. Cildin erken yaşlanmasına neden oluyor sıcak su. Ama ben sıcaktan ziyade böyle kaynar suyla yıkanıyordum resmen. Onu ılık suya çevirmeye çalıştım. Hatta ılık suyla yıkanıyorum artık. Ve duştan çıkmadan önce böyle çok az soğuğa yakın suyla böyle saç diplerimden geçiyorum. Ve duştan sonra hani böyle saçımızı sıkarız ya, ben böyle çevirir çevirir onu sıkardım. İşte o da zaten hani sıcak suyun etkisiyle iyice zayıflamış saç diplerimde öyle çektiğim zaman saç kökünden böyle çıkıp elime geliyordu. O dökülmesini çok fazla arttırıyordu. Bunu da bıraktım. Artık duştan çıktıktan sonra saçlarımı böyle sıkmıyorum. Kendi halinde suyunu bırakmasını havluyla almayı bekliyorum. Ve bu şekilde ben tüm bu bakımları toplamda hepsiyle birlikte son 1,5 aydır kullanıyorum. Ve gerçekten o avuç avuç dökülen saçlarım şu an elimi böyle attığımda maksimum 2-3 tel geliyor elime. Bunun için çok mutluyum. Ve annem şuralarımda saçlarımın bittiğini söyledi. Ne kadar doğru bilmiyorum. Hani böyle bana bakarken, böyle saçımla oynarken söyledi. Ve ben de fark ediyorum gerçekten. O yüzden bu bakımdan çok memnunum ve size tavsiye etmek istedim. Eğer benim gibi saçlarınız ışık görmüyorsa, güneş görmüyorsa ve gün içerisinde topluyorsanız mutlaka eve geldiğiniz zaman saçlarınızı açıp havalandırmanızı tavsiye ederim. Böyle saçlarınızı birazcık böyle masaj yapın, sallayın saçlarınızı. Hava alsın. Çünkü gün içerisinde benim gibi hep toplu kalıyor ve sıkı olduğu için de çok fazla baş da ağrıtabiliyor. Benim önereceklerim, kullandığım tüm ürünler bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve faydalı olmuştur. Lütfen beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.